Atma, dur bir lira atma.
Ha, öyle mi?
Kimi yağsız istiyor ya.
Hı.
Yakma Fatıma.
Senin de dönder Fatıma. Oğlum gelme. Sıcak ora.
Ne
Tamam ben de
Tamam. Son çekim de
Yusuf
Altına ateş atmadığı için tütüyor.
Ha tamam, bunlar yanar.
Atma atma, yakma.
Yapıştı. Kaldırın onu.
Şuna kalan börek yapacağım.
Annem eliyle çeviriyor maşallah.
İki tane börek oldu. Yemiyor.
Yerik ya. Çocuklar ne de yer.
Al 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 al.
Tamam. Bunu ben şey yapacağım ya, kalan gel.
Bir tane daha yaparsan.
Yok, sana bir tane bu iş.
Tamam. Yapmazsan çevirme yazık.
Bardakları onlar tavuk geldi ya.
Yok yok,
Onu şey ederim. Yaparım.
Ale şey şunu.
Anne çek sen çek.
Pişsin mi?
Şu seni de.
Şunu da çevirelim Fatma abla.
Şu pişmiş anne bak.
Onu koy şu şu.
Koy.
Piştiyse onu kaldır Fatıma öyle.
Şu köşede herhalde bak.
Pişsin diyor.
O şey O anamınmış zaten o.
Yandı. Al.
Şu benim. Şuraya koy ekmeğin üstüne.
Bu ha bu.
Çay içecek ya.
Şu mu senin?